Canan Hanım, çok teşekkür ediyorum vakfımız adına. Ha, bizim için hukuki destek almak paha biçilmez.
Ne demek? Ben çok mutluyum burada olduğum için.
Vakfımızda kadına yönelik şiddet ve bu şiddetin temelindeki toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle mücadele ediyoruz.
Kadın dayanışması yoluyla oluyor. Adından da anlaşılacağı gibi.
Aynen öyle.
Ben e, e, nerede bir faydam dokunacaksa ben hizmetinizdeyim.
Özellikle bazı şiddet mağduru kadınlarımız başlarına gelenle yüzleşmek istemiyorlar.
Şikayet etmeye de çekiniyorlar, korkuyorlar tabii.
Bizi bulmaları, yardıma ihtiyaçlarının olduğunu kabul etmeleri meşakkatli bir süreç. O kadar çok vaka var ki yardım bekleyen.
Hiç uzatmayalım. Ben hemen, beni yönlendirirsiniz. Hemen başlayalım.
Naide diye bir genç kızımız var şu an hastanede. Şikayetçi olamayacak kadar çok korkutmuşlar. Siz belki bir kadın ve hukukçu olarak onu ikna edebilirsiniz.
Çok gençmiş.
Görebilirsiniz hastayı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Nahide. Geçmiş olsun. Ben avukat Canan Kara. Birlikte Kadın Dayanışma Vakfı aracılığıyla geldim. Sana yardımcı olmak istiyoruz.
Nasıl yapacaksın bunu?
Başına her ne geldiyse bunu yapanların cezasız kalmamasını sağlayacağım.
Her ne geldiyse.
Evet, ben avukatın olmak için buradayım.
Önce psikolog, şimdi sen. Ne istiyorlar benden ya?
Ee, yardımcı olmak istiyoruz, destek olmak istiyoruz sana.
Olmazsın. Yani bir çıkarın olmasa yapmazsın bunu.
Nahide, ben gönüllü avukatlık yapıyorum ve bunu gerçekten isteyerek yapıyorum. Ve bir kadın olarak başına gelen şeyin bir sürü başka kadının başına, hatta kızımın başına gelebileceğini düşünüyorum ve izin ver yardım edeyim sana.
Kızın mı var senin?
Evet, senin yaşında.
Empati kurup üzülme halime, boş ver.
Şikayetçi olmamışsın.
Kazaydı çünkü.
Kaza olamaz bu. Dosyanı inceledim. Bunu yapanların yanına kar kalmamalı.
Merdivenden düştüm. Tamam mı? Kimse hiçbir şey yapmadı. Senden yardım falan da istemedim ki ben. Gitsene buradan. Artık rahat bırakın beni ya.
Ben sadece yardımcı olmak istiyorum Nahide.
Yalnız bırak beni.
Tamam.
Yine de fikrini değiştirirsen ya da yardım almak istersen bak kartımı buraya bırakıyorum.
Kim olduğumu bilsen yardım falan etmezsin.
Tamam.
Git buradan.
Tamam peki.